أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah'ım, senin iznin ve yardımınla sabahladık ve akşamladık. Yine senin iznin ve yardımınla yaşar ve ölürüz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Allah'ım, öfkeden rızana, cezadan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü saymakla bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin. Allah'ım, nimetinin yok olmasından, verdiğin afiyetin bozulmasından, ansızın cezalandırmandan ve öfkene sebep olan her şeyden sana sığınırım. Allah'ım, kederden ve üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve insanların kahrından sana sığınırım. Allah'ım, fakirlikten, yokluktan ve zilletten sana sığınırım. Zulmetmekten ve zulme uğramaktan da sana sığınırım. Allah'ım, dalalete düşmekten veya başkalarını dalalete düşürmekten, hataya düşmekten veya hataya düşürmekten, zulmetmekten veya zulme uğramaktan, cahillik etmekten veya cahillikle karşılaşmaktan sana sığınırım. Allah'ım, korkaklıktan sana sığınırım. Ömrün en düşük çağının zorluklarından, dünya fitnelerinden ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, açlıktan sana sığınırım. Çünkü açlık ne kötü bir arkadaştır. Hainlikten de sana sığınırım. Çünkü hainlik ne kötü bir sırdaştır. Allah'ım, bedenime sağlık ver, gözüme sağlık ver. Sağlığı benim varisim kıl.
Halim ve kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ulu arşın sahibi olan Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Her türlü övgü alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım, beni bağışla, bana merhamet et, bana hidayet nasip eyle, bana afiyet ve rızık ver. Allah'ım, bana öğrettiğin ilim ile beni faydalandır. Bana fayda verecek ilmi öğret ve benim ilmimi arttır. Her hal üzere Allah'a hamdolsun. Cehennem ehlinin halinden Allah'a sığınırım. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul olunmayan duadan, doymayan nefisten sana sığınırım. Allah'ım, nefsime takvasını ver. Onu her türlü günahtan temizle. Sen temizleyenlerin en hayırlısısın. Onun koruyucusu ve efendisi de sensin. Allah'ım, beni iyilik işledikleri zaman sevinen ve kötülük yaptıkları zaman bağışlanma dileyen kullarından eyle. Ey Allah'ım! Senin rahmetini umuyorum. Beni göz açıp kapayıncaya kadar da olsa nefsimle baş başa bırakma. Halimi tümüyle düzelt. Senden başka ilah yoktur. Allah'ım, ey insanların Rabbi! Sıkıntıyı gider, şifa ver. Şifayı veren ancak sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hastalık bizi bıraksın. Allah'ım, yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, haktan ayrılmaktan, ikiyüzlülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Allah'ım, sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım, bana kendi sevgini ve senin yanında sevgisini bana fayda verecek kimsenin sevgisini ver. Allah'ım, harama bulaşmaktansa helalinle yetineyim.
Beni lütfunla zengin kılarak senden başkasına muhtaç etme. Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım, insanlara verdiklerinin en hayırlısını dilerim. Rahmetini umarak, azabından korkarak kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İçimi sana ısmarladım. Sırtımı sana dayadım. Sana sığındım. Senden başka sığınak, senden başka dayanak yoktur. İndirdiğin kitaba ve gönderdiğin peygambere inandım. Allah'ım, kalplerimizi birleştir, aramızı düzelt ve bizi kurtuluş yollarına ilet. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar ve büyük günahların açığından da, gizlisinden de uzaklaştır. Allah'ım, dinimi güzelce yaşat ki o benim güvencemdir. Dünyamı düzelt ki o benim geçim kaynağımdır. Ahiretimi hazırla ki o benim son durağımdır. Hayatımda her türlü hayrı ziyadesiyle ihsan eyle. Ölümümü de her türlü şerlerden muhafaza eyle. Allah'ım, günahlarımın küçüğünü büyüğünü, öncesini sonunu, açığını ve gizlisini, hepsini bağışla. Allah'ım, şüphesiz ben nefsime çok zulmettim. Günahları bağışlayacak olan sensin. Öyleyse katından bir af ile beni bağışla. Bana merhamet et. Çünkü bağışlaması ve rahmeti çok olan sadece sensin. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yettiğince sana verdiğim sözümde ve vaadimde durmaktayım. İşlediğim günahların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni affet. Çünkü günahları ancak sen affedersin. Allah'ım, günahlarımı, bilgisizlik yüzünden yaptıklarımı, işimdeki aşırılıkları ve benden daha iyi bildiğin bütün kusurlarımı bağışla. Allah'ım, ciddi ve şaka yollu yaptıklarımı, yanlışlıkla ve bilerek işlediğim günahlarımı affeyle.
Bütün bu kusurlarımın hepsi bende vardır. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senin her şeye gücün yeter. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıran amelleri yapmayı isterim. Allah'ım, hatalarımı kar ve soğuk suyla temizle. Beyaz elbiseyi kirden temizlediğin gibi kalbimi de hatalardan arındır. Allah'ım, senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha sevgili kıl. Allah'ım, bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle. Dünyada rezil olmaktan ve ahiret azabından bizi koru. Ve ahiret azabından bizi koru. Amin.